Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesi Karahisarlı Mahallesi'nde, 2009 yılında bulunan insan kemiklerinin sırrı, Jandarma Suç Araştırma Timi, JASAT tarafından 15 yıl sonra aydınlatıldı. Necip Kısa'ya ait olduğu belirlenen kemiklerin, kafatasına aldığı darbeler sonucu öldürüldüğünü ortaya koyan olayla ilgili iki cinayet şüphelisi, Ordu'da yakalanarak tutuklandı. 1 Aralık 2009 tarihinde bulunan kemik parçaları üzerine başlatılan soruşturmada, kimliği tespit edilen Necip Kısa'nın cinayete kurban gittiği belirlenmiş, ancak olayın faili meçhul kalmıştı. Tekirdağ İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı JASAT Timleri, 2024 yılında dosyayı yeniden açarak kapsamlı bir çalışma başlattı. Yapılan araştırmalar ve tanık ifadeleri doğrultusunda, cinayetle bağlantılı olduğu düşünülen İBB ve OGU isimli şüpheliler tespit edildi. JASAT ekipleri, şüphelilerin izini sürerek yakalama operasyonu düzenledi. Geçtiğimiz 25 Nisan'da İBB Ordu'nun Fatsa ilçesinde, OGU ise Kumru ilçesinde başarılı bir operasyonla yakalandı. Olayla ilgili yapılan detaylı araştırmada, İ.B.'nin 1 Ağustos 2009 tarihinde Necip Kısa ile birlikte koyun almak üzere yola çıktığı ve henüz bilinmeyen bir nedenle Kısa'yı öldürerek cesedini kırsal alana attığı belirlendi. O.G.'nin ise bu cinayete şahit olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan şüpheliler İBB ve OGU, sevk edildikleri hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu tutuklamalarla 16 yıldır faili meçhul kalan Necip Kısa cinayeti aydınlatılmış oldu.